Bu organizasyonu yapan Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne, halkımıza çok teşekkür ediyorum. Geldiler, alaka gösterdiler. Uzun süre işsiz kaldık. Hiçbir müzisyen önünü göremedi. Hiçbir müzisyen bir ay sonra açılacak mı? Bir ay sonra ekmek kazanmaya başlayacak mıyım? Hep bu bilinmezlikle yaşadılar. Gerçekten hepimiz çok zor bir süreç yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Bundan sonra daha güçlü olacağız. Bütün müzisyenler. Müzisyenlerin bu süreçte işte enstrümanlarını sattılar. Enstrümanlarını sattılar. Ben buna bir e, alım satım diyemem. Alım satım iki tarafın rızasıyla olur. Yani arkadaşlar bir şeyi satarsınız, rızanız vardır buna ama müzisyenler bu dönemde enstrümanlarını satmak zorunda bırakıldı. Halkla buluşmak çok çok iyi oldu. Çok özlemişiz. Müzik bir noktada da kondisyon işi. E, kondisyonunuzu kaybedince, e, kas hafızanızı kaybedince e, biraz zorladı ama bugün. Ama yine de çok mutluyum. Yani keşke bütün yorgunluğumuz böyle olsa, tatlı yorgunluğumuz olsa.
Ritim sanatçısıyım. Vurmalı Çalgılar grubunda çalıyoruz. Yani çalıyorduk son bir buçuk yıldan beri. Evet, bizim için güzel bir etkinlikti bu. Biz de özlemişiz insanlara hitap etmeyi, insanlardan elektrik almayı ve enstrümanımızın başında olmayı biz de özlemişiz. Teşekkürlerimi sunuyoruz. Sağ olsunlar. Özellikle Büyükşehir'e de.
Çok zor bir süreçti bizim için. Birçok sektör zorlandı ama müzik sektörü daha çok zorlanan sektörlerden biriydi. E, saat kısıtlamaları bizi çok kötü bir şekilde etkiledi. Kredi kartlarıyla geçindik. Bunu her zaman söylüyorum. Çok zor bir süreçti. Hala da borçlarımızı kapatmış değiliz. En kısa sürede eski günlerimize, eski müzik dolu sahnelerimize geri döneriz diye e, temenni ediyorum tüm arkadaşlarım adına. Değerli Belediye Başkanımız Özlem Hanım'a buradan çok teşekkür ediyorum tüm arkadaşlarım adına. E, böyle güzel bir sunum sağladığı için bize.
Yani çok özlemişiz sahnede olmayı. Arkadaşlarımızı özlemişiz. Birlikte buluşamıyorduk, görüşemiyorduk. Çok mutlu olduk. Yani biz alkışla beslenen insanlarız. Alkışı duyduğumuz zaman çok mutlu oluyoruz haliyle. Çok sevindik. Şimdi gördüğünüz gibi de zaten şu anda bu alkışlar bizi doyuruyor. Bu projelerin sonu gelmesin, e, müzik susmasın. Şimdi günübirlik çalışan, yevmi usulü çalışan çok müzisyenimiz var. Sigortasız çalışan, mekanlarda çok ucuz paralara, fiyatlara çalışan çok müzisyenimiz var. Anlık evine, o gün kazandığı kazançla evine ekmek alan insanlardı. Bu kesildi. E bu kesildiği zaman evde insanlar hiçbir şey yapamadılar. Enstrümanlarımızı elimizden almasınlar. Tek derdimiz o, istediğimiz o. Böyle bir projenin içinde olmak zaten beni çok mutlu etti. Bu arada çok teşekkür ederim Aydın Büyükşehir Belediye Başkanımız Özlem Çerçioğlu'na.
Çok beğendim. Kesinlikle ülkece böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Çok motive edici oldu. Çok güzel.
Hem müzisyenler için hem de bizler için gerçekten güzel bir moral oldu.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz böyle bir etkinlik düzenlediği için. Özlem Çerçioğlu'na teşekkür ediyoruz. Saygılarımı sunuyorum.
Sınava gireceğim, bana da moral oluyor. Çok teşekkür ederim.
Bir kadın olarak kendisini tebrik ediyorum. Çok güzel bir başkan. Her şeyle süper.
İnsanların bir nebze olsun kafalarını dağıtmaları lazım. Böyle şeyler güzel şeyler. Özlem Çerçioğlu'na teşekkür ediyoruz. Yani bir pazarımız var, geziyoruz ve böyle güzel bir organizasyonla hani buluşmak güzel bir şey.
Yaz tahtaya bir daha defteri kitap. Sevdasına ey canım ey. Yaz tahtaya bir daha defteri kitap.
Yar gözleri.